Nermin Yıldırım. İlk defa okuyacağım. Sims manyağıyım. Şoktayım şu anda. Şimdi kaç tane alsam? Güno. Bugün okula gidiyorum. Ve çok çok fenayım. Son 2 haftadır falan çok hastaydım. Yeni yeni iyileşiyorum. Bir kendime gelemedim. <coughs> Öksürük bitirdi beni. Yeter. Yumurta ve avokado yiyeceğim şimdi. Çünkü hasta olmadan önce avokado almıştım ve hasta olduğum için yiyememiştim yani hiç. Bayağı bir yumuşadı. Boş boşuna almış olmamak için yiyorum. Bugün saat 4'e kadar dersimiz var. Yeter. Burada sadece 2 gün gidiyorum okula ama yeter yani. Beni çok yoruyor. Okul olayı beni çok yoruyor yani.
External and global variables have file scope and static storage duration. Static variables.
Yapmayalım. Kalk kalk.
Günaydın. Peki benim oradan yamuk çıkışım. Bir yamukluk var zaten.
Ben yamuk tutuyorum. Geldim.
Oraya kalk. Aa. Eve geldim. Çok da bir şey yapmadık zaten. 1,5 saat falandı ders. Şu an saat 6 bu arada. Eve geleli oldu yani. Dizi izliyorum. Game of Thrones'u bitirmeme az kaldı. Çok verimliyim. Gerçekten çok inanılmaz verimliyim. Ama biraz bekleteceğim verim konusunda. Pizza koydum şeye, airfryer'a. Çünkü sağlıksız beslenmek istiyorum. Ay bu arada çok alakasız. Oscar ödüllü filmi Anora'yı izledim. Ve bilmiyorum, belki bazılarınız benimle aynı konudadır, aynı fikirdedir ama beğenmedim. Film okey, nötr yani, hani okey. Kadın çok iyi bu arada. Hak etti bence. Kazanmadı ama film bence hak etmedi. Ben ve film kültürüm, kült filmler şeyiyim. Maalesef ki 2 haftadır çok kötü olduğum için yeni yeni iyileşiyorum. Kafam şu an okey. Tekrardan ders çalışacağım. Başlıyoruz. Başlıyoruz. O hafta bu hafta. Yarın cuma ama hafta bitiyor. Neyse. 2 hafta kaldı vizelere, şaka mı? Ay ben kitap alışverişi yaptım arkadaşlar. İnanılmaz. Ben ışığı açayım. Beni bir görün. Hemen gösteriyorum. Yani iki tanesini elimde hemen göstereceğim. George Orwell, Kitaplar ve Sigaralar. 60 sayfa. Gayet güzel. Akıyor yani. Realist birazcık. Birazcık demeyeyim yani, direkt realist zaten. Yani öyle kurgu falan değil. Gayet güzel. Öneririm. Çerezlik. Buna başlamadım daha. The Wild Woman. Ben bu kadar küçük beklemiyordum bu arada. Küçük yani. Tatlış. The Wild Woman yani gördüm ve aldım. Hemen diğerlerini getiriyorum. Evet, Oscar Wilde. De Profundis. Bu ne anlattığı hakkında hiçbir fikrim yok galiba ya.
Neyse. Bunu aldım. Dostoyevski zaten. Stepançikov okuyorum. Nermin Yıldırım. İlk defa okuyacağım. Çok heyecanlıyım bu arada. Bavula Sığmayan'ı aldım. Çünkü hoşuma gitti. Arkadaki yazıları. Güzel yani bayağı. Bu adam yazıyor. Gerçekten yazıyor. Otopsim Jean-Louis Fournier. Dul diye bir kitabı vardı bu adamın. Var ya, beni yerden yere. Gerçekten fenasal bir kitap. Ahmet Ümit aldım. Kayıp Tanrılar Ülkesi. Polisiye güzeldir Ahmet Ümit. Evet, şimdi pizzaya bakacağım. Geldim. Evet, bu şekildeydi. Ay benim pizzasal peki. Çok sağlıksız besleniyorum ya. Bu arada PCOS teşhisi konuldu bana. PCOS'um. Yani aslında bunları yememem lazım ama zaten yaklaşık bir haftadır gerçekten normal bir yani yemek yiyemiyorum. Yemek yemiyordum. Bu şekilde birazcık bir yemek yiyeceğim. Sonra sağlıklı besleneceğim. Güzel bir kitap alışverişi olduğunu düşünüyorum. İnşallah birazcık bir okuyacağım. Çünkü Ocak ayında hiç okuyamadım. Taşınma süreci falan olmuştu. O yüzden valla çok yorgunum yani. Ocak ayı çok yorucuydu. Şubat'ta zaten çok hızlı geçti. Ben anlamadım Şubat'ı. Evet. Bugün pazar günü ve yarın quizim var. Ama ben eve bir tık geç geldim. Maalesef. O yüzden şimdi çalışıyorum ama yani yemek söyledim. Onun gelmesini bekliyorum. Artı bir de benim yıkanma günüm. Yıkanmam da lazım.
Kendimi şey gibi hissettim şu an. Influencerlar var ya böyle. İşte oradan oraya koşturacağım. Çok işim var falan. Şu an o moddayım. YouTube'da ben Sims 4 manyağıyım. Yani Sims 4 değil, spesifik olarak Sims'e, yani Sims manyağıyım. Neyse, Sims oynayanlar bilir bu kadını. Deligracy diye. En son gelen pack'in bütün gameplay'ini, yani bütün partlarını izledim kadının yaptığı ve deli gibiyim. Gerçekten deli gibiyim. Çok iyi abi. Yani ve neden 1500 lira bu? Neden? Neyse, bunu duyurmak için açmıştım bu videoyu. Quizime de çalışacağım. En kısa sürede inşallah.
Karşılayan Lima. Şalay. Abdülkerim. Öne doğru yükseltti topu. Lima vurdu kafayı. Boşta kalan topa Torreira hareketlendi. Torreira verdi Barış'a. Barış. Fatih karşısında sol ayağıyla vuruyor Barış.
İnanamıyorum teyze.
Teknoloji şaka mı?
Şoktayım şu anda. Bir dakika sen.
İnanılmaz teknolojisi.
İnanılmaz. Günaydın.
Yes. But in the more technical design has.
Çıktık dersten. Şimdi yemek yiyeceğiz. Sonra quiz. Şaka mı yani?
Üçteyiz daha.
Abi menüsel tavuk pilav aldım ve salata. Şaka mıyım? Değilim. Neyse, birazdan quiz var ve çok çalışmadım. O yüzden bu bir saatlik arada birazcık bakacağım ama. Bakmam lazım. Düş. Acı biberle değil.
Dudağımı çatlattı. Kanadı. Sabah uyandım şiş. İşte yazdım bir şeyler. Bence hiçbir şey sormayacağım. Yani. Sanki şey ama Talya giriyor ben girmiyormuşum gibi.
Saçma bir şey olmuş ya. Saçma ya.
Eve geldim ve yaptığım şeye bakın. Lahmacun rolls. Bu arada quiz 3 soruydu. Bir tanesini yapamadım sadece. Çünkü dedim ki bunu sormaz zaten. Ve sordu. Şimdi bunu yiyip ne yapacağım? Unity'ye giriş dersimi yapacağım. Şimdi kaç tane alsam? 4 tane alıyorum. Bir de soğan, sumaklı soğan yaptım. Bunun üstüne. Ben gerçekten soğan hastasıyım. Soğanı severek yediğim için ağzımın koktuğunu düşünmüyorum. Bu da benim red flaglerimden bir tanesi. Kokup kokmadığı çok da umurumda değil. Şimdi oda tuttum ve çalışıyorum. Saat 2'de de dersim var. Delireceğim. Acıktım. Saat 12 olmasını bekliyorum. Saat şu an 11.40.